Buyurun.
Sevgili sevgili yol arkadaş, böyle mikrofona konuşayım.
Yok, kalsın, sesi alacağız sadece başkanım.
Evet, evet, aynen.
Ha.
Sevgili yol arkadaşlarım, hepinize hoş geldin diyorum ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladığımız bu haftanın büyük bir onur ve gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyet demek, kadın demek, özgürlük demek, eşitlik demek, kardeş demek, barış demektir. Ben de Erzincan'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kadın başkanı olmanın, tarihinde ilk kadın başkanı olmanın, Cumhuriyet Halk Partisi ilk kadın başkanı olmanın büyük bir mutluluk ve onurunu yaşıyorum. Buradaki amacımız Cumhuriyet İl Örgü, Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak partimizi bir ileri noktaya götürmek olacak. Sevgi, kardeşlik, barış ve beraberlik içerisinde önümüze bakıp çalışacağız. Bu kongrede kardeşlik kazandı, kaybeden olmadı, sevgi, barış ve özgürlük kazandı. E, hepinizi bu anlamda e, sevgi, saygıyla selamlıyorum. E, kadın kollarımız, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Fevziye Pehlivan e, burada sizinle bir konuşma yapacak. Ona bir kere önce hoş geldin diyorum. E, kendilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. E, tabii ki heyecanımı anlayabilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi e, burada il örgütüm, partim ve önceliğim il örgütümdür. Ee, bunun e, için elimden gelen tüm çaba ve emeği örgütümle beraber, hep beraber yapıp çalışacağız. Tekrar hepinize hoş geldin diyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarıma da tekrar hoş geldiniz diyerek e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken Erzincan'da da e, ilklerin yaşandığı e, son yapılan ilk kongremizde e, Erzurum tarihinde, er, pardon Erzincan tarihimizde ilk olarak e, bir kadın il başkanı seçilmesinin onurunu ve gururunu bir kadın olarak e, hep e, tüm kadınlarımız gibi ben de yaşıyorum. E, öncelikle Zeynep Başkanıma çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum. Tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber. E, bir önceki dönemden E, İl başkanlığı görevini teslim eden, partimize emek veren, gerek yönetim kurullarında, e, gerek il yönetimi kurulundaki üye, üyesi olan arkadaşlarımızın da emeklerine, yüreklerine sağlık. Vermiş oldukları mücadelenin tabii ki bu görev değişiminde bir bayrak değişimidir. Bu bayrak değişimini e, Zeynep Başkanımıza verirken de e, ben tüm kalbimle inanıyorum ki bu yolda e, mutlaka omuz verip el ele e, yerel seçimlerde de hep beraber birlik bütünlüğümüzü koruyarak destek olacaklarından hiç şüphem yok. Tekrar hayırlı uğurlu olsun e, başkanım, yolunuz açık olsun. E, Erzurum dedim biraz önce, darısı Erzurum'un başına olsun. E, kadınlar vardır diyoruz, kadınlar her yerde. E, Erzincan'da da böyle bir ilki yaşayarak e, yanımızda il başkanımızla beraber sizlerle buluşturuyoruz. E, hepinizin ayağına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Biraz da böyle basın mensubumuz da buradayken e, ülke gündemiyle de ilgili sizlerle bazı verileri paylaşmak istiyorum. Milli egemenliğe dayanan ve gücünü halktan alan Cumhuriyetimizin ilan edilişinin yüzüncü yıl dönümünde yakın zamanda kutlama heyecanını ve coşkusunun onurunu sizlerle paylaşıyorum. Çocuklarımızın okullaşmasında bir düşüş olduğunu yıllardır dile getiriyoruz. A K P hükümetinin uygulamaya koyduğu ucube sistem dört artı dört artı dört sistemi özellikle kız çocukların eğitim hakkını gasp etmiştir. iki bin on ikide dört artı dört dört yasasıyla yürürlüğe girdikten sonra kız çocukların okullaşma oranının düşmüştür. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine göre ilköğretimde okullaşma oranı iki bin on iki yılında yüzde doksan sekiz virgül altmış yedi iken iki bin yirmi üç yılında yüzde doksan altı virgül sekize geriledi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine göre liselerde okullaşma oranlarının yüzde doksan bile bulunmuyor. Ülke genelinde liselerde toplam okullaşma oranı yüzde seksen yedi virgül dokuz iken erkeklerde okullaşma oranı yüzde seksen sekiz virgül sıfır beş iken kızlarda yüzde seksen yedi virgül yedi iken birçok ilde kız çocukların okullaşma oranı yüzde seksen altında kalmıştır. Devlete ait okulların sayısı belirgin bir şekilde azalmıştır. Her fırsatta kamu kaynakları ile desteklenen çeşitli muafiyet ve istisnalar ile açılması teşvik edilen özel ilkokulu ve ortaokul sayıları sürekli artmıştır. Eğitimde fırsat eşitliği, eşitliği ortadan kalkmış, kamusal eğitim hizmetleri azalmıştır. Eğitim sisteminin hükümet eliyle kendi siyasal ideolojik hedefleri doğrultusunda çeşitli vakıf ve derneklere bırakılmıştır.
Piyasacı ve dini merkezli bir uygulama ile çocuklarımızın bilimsel ve çağdaş eğitimin dışına itilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yaşında en önemli bakanlıklardan biri olan Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda otururken laikliğin altına dinamit koymanıza izin vermeyeceğiz. Değerli basın mensupları, çocuklar okulda açlıktan bayılırken ücretsiz öğün konusunda rafa kaldırılmasına da asla izin vermeyeceğiz. Hepimiz çok net biliyoruz ki özellikle okul çağındaki çocukların sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi çok önemlidir. Bu konuda hekimler sürekli uyarıda bulunuyor. Yetersiz beslenmenin çocukların fiziki ve bilinçsel gelişme bozukluğuna ilişkin ikazlar her geçen gün artıyor. Uzmanlar anne karnında sıfır dört yaşa kadar yetersiz beslenen çocukların hayata bir adım geriden başladığını, bağışıklık sisteminin zayıfladığı için de sık sık hastalığa, hastalandığını da söylüyor. Ayrıca beslenmedeki eksiklik çocukların okullardaki başarısını düşürdüğünü çok net hepimiz biliyoruz. Geldiğimiz son noktada çocukların sağlıksız beslendiği TÜİK tarafından da gizlenmedi. TÜİK'e göre yedi milyon altı yüz bin çocuk dengeli beslenemiyor. Toplam çocuk sayımız yirmi iki milyon yedi yüz otuz sekiz bin üç yüz. Bu çocukların yüzde otuz yedi, otuz üç virgül yedisi yani yedi milyon altı yüz altmış iki bin sekiz yüz yedisi maddi yoksulluk içeriyor. Yine TÜİK verilerine göre iki bin yirmi ikiye ilişkin çocuk araştırmalarına göre meyveyi her gün tüketmesi belirtilen çocukların oranı yüzde elli. Sebzeyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı yüzde otuz üçtür. Et, tavuk veya balığı her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı ise ne yazık ki yüzde on iki nokta yedide kaldı. Yetersiz beslenme oranının en yüksek olduğu il yüzde yirmi virgül altı ile Şırnak oldu. Çocuklarımız için et, süt, peynir, yumurta ya da meyve maalesef lüks oldu. Değerli basın mensupları, anneler çaresiz bırakıldı. Açlık sınırının altında kalan asgari ücret ile geçinmeye çalışan aileler çocuklarını okula aç gönderiyor. Çocukların beslenme çantası boş, basına yansıdığı üzere okulda verilen listeye göre beslenme çantasının doldurulmanın en az maliyeti haftalık yüz yetmiş T L, yüz yetmiş beş T L. Bir evde üç çocuk okula gittiğinde haftalık maliyet beş yüz yirmi beş T L'ye çıkıyor. Okullarda verilen listeye göre birinci sınıfa giden bir öğrencinin beslenme çantasına ceviz, fındık, badem gibi kuru yemiş, bir meyve, içecek olarak da süt, ayran veya meyve suyu konulması isteniyor. Bir adet muzun fiyatı ortalama on beş lira.
Bir adet elmanın fiyatı yedi lira. Küçük sütün fiyatı dokuz buçuk lira. Küçük ayranın fiyatı beş lira. Küçük meyve suyunun fiyatı yedi buçuk lira. Bir simit on beş lira iken beslenme çantası nasıl dolacak? Annelerin beslenme çantasına bayat ekmeği ıslatıp koyduğunu hepimiz biliyoruz. Veliler lise çağındaki çocuklara dahi aç, harçlık veremiyor. Akşamdan kalan yemekle çocuklarını okula gönderiyor. Aç bir çocuğun sıra arkadaşından sandviçinden bir ısırık alabilirim mi istediğini haberlerde hepimiz utanarak dinledik. Yerel basından, ulusal basından da okuduk. Açlıktan bayılan çocukların, çocuklar hepimizin yüreğini yakıyor. Bu utanç ülkeyi yönetenlerindir. Durum bu kadar korkunç iken okullarda ücretsiz öğün olmaması kabul edilemez. Bu sorun acilen çözülmelidir. Elektrik düğmesine basıldığında, dört musluk açıldığında beş çeşit vergi alan iktidar çocuklar üzerinden de ücretsiz yemeği vermelidir. Bu bir lüks değil, zorunluluktur. Ülkemizi ekonomik krize sürükleyen derin yoksulluğun yaygınlaştırarak iktidar sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirmelidir. Her fırsatta partimizin üzerinden kara propaganda yapanlar, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin uygulamalarını da örnek almalıdır. Belediyelerimiz çocuklarımız için beslenme seferberliği başlattı. İlk ve orta öğretim öğrencilerine yönelik beslenme çantası projeleri kapsamında her gün on binlerce öğrencimize gıda desteği veriyoruz. Ayrıca üniversite öğrencilerimize sıcak çorba ve bir öğün ücretsiz yemek veriyoruz. Biz kısıtlı imkanlarla öğrencilerimize destek vermek için çaba sarf ederken, iktidarın sadece okul öncesine verdiği ücretsiz öğünü kesmesi tam bir rezalettir. Çocukların açlığı üzerinden siyaset yapılmaz, yapılamaz. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyene, çocuklarımızın okulda karnını doyurana dek verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Geleceğimiz olan çocukları hayatının önünde göz göre göre kararmasına da izin vermeyeceğiz. Tasarruf mu yapmak istiyorsunuz? Tasarruf yapacaksanız saray harcamalarından yapın. Cumhurbaşkanlığı bütçesinin yüzde yüz artırılarak on milyar sekiz yüz yetmiş yedi milyon liraya ulaştı. Küçücük çocukların boğazından tasarruf yapana kadar şaşalı hayatlarınızdan ta- tasarruf yapmanızı öneriyoruz. Biz bu konuda Partimiz adına ve tüm Cumhuriyet Halk Partisi örgütü adına sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Asla vazgeçmiyoruz bu konudan. Kadın haklarımızda mücadelemizi gerek siyaset alanında, gerek iş hayatımızda ve sosyal hayatımızda eşit koşulları elde edene kadar mücadelemiz devam edecek. Buradan tekrar dile getiriyoruz. Tanıdığımız tek sınır şiddete koyduğumuz ve asla yıkamayacağınız sınırdır. Gelin bir olalım, zoru kolay kılalım. Partimizin iktidar yürüyüşüne, insanların insanca yaşayacağı, baskı ve saltanatın son bulacağı bir ülke yaratmak için hep birlikte el ele vererek bugün Erzincan'dan başlayalım. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülke düşman çizmeleri tarafından çiğnenirken ve herkes umudunu kesmişken bu ülke asla teslim edilemez diyen Mustafa Kemal Atatürk'tür. Cumhuriyet Halk Partisi köklerini halktan alan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlıkçı ilkeleriyle Türkiye yoluna ışık tutan bir partidir. Emperyalizme karşı direnen, milli mücadeleyi nihai zafere götüren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin siyaset okuludur. Şu anda Türkiye'de bir dönüşüm yaşanıyor. Sandıkla gitmez diyenler, umutsuzluğa kapılanlar, Türkiye'nin aydınlık geleceği için Cumhuriyet Halk Partisi'ne umut bağlamıştır. Ülkemizin her alanda yeniden inşa, inşası partimiz açısından tarihi bir görevdir. Yıkılmaya çalışılan, tahrip edilen Cumhuriyetimizin tüm değerlerini yeniden inşa edeceğiz. Bu Cumhuriyet Halk Partililerin tarihi sorumluluğudur. Bugün artık ülkemiz için yan yana durmak zorundayız. Bu önümüzdeki yerel seçimlerde yeni bir, yeni bir kader çizgisi çizilecek. Ülkeyi çağ dışı bir karanlığa çekmek isteyen güçlere karşı ortak bir kavgamız var. Ülkesi için, memleketi için yollara düşebilen, bu ülke sandığınız gibi sahipsiz değil diyen insanların kavgasıdır. Cumhuriyet tarihinde görülmemiş kalabalıkları ayağa kaldıran, Cumhuriyet tarihimizde görülmemiş işlere imza atan, ben yaparım olur diyen bir hükümete onurumuzu pazarlık masasına yatıran, vatandaşına ananı da al git diyen, gözünüzü toprak doyursun diyen, kadınlarımıza sembolik olarak gören ve kız mıdır kadın mıdır diye gören bir zihniyete dur diyecek insanlar olarak hep beraber bu yoldayız. Mücadelemizi hep birlikte vereceğiz. Cumhuriyete sahip çıkma zamanı, kaderimize sahip çıkma zamanı. Yargı organlarımıza, hukukumuza, meclisimize, insanımıza sahip çıkma zamanı.
Gün kişisel hesapların günü değil. Gün geçmiş kırgınlıkların, farklılıkların günü de değil. Gün yaşadıklarımızın farkında olma günü. Gün layık olmadıklarımıza hep beraber dur demek için kenetlenme günü. Gün Cumhuriyet değerlerimizi ve ülkemize sahip çıkma günü. Bu güç ancak birlik ve beraberliğimizden oluşacaktır. Örgütümüzün iç barışı ülkemizin kurtuluşudur. Bu bilinçle barış ve kardeşlik için partimizin önümüzdeki yerel seçimlerde iktidara hep birlikte taşıyacağız. Bu ben Cumhuriyet Halk Partiliyim diyen ve bu ülkeyi seviyorum diyen hepimizin tarihi sorumluluğunda birlik ve beraberliğimiz için mücadelemizi vermek için amalarımızı fakatlarımızı bir kenara bırakmak, bireysel değil, akılla, ortak önceliğimizle bu güzel ülkemiz için hep beraber hareket etme zamanı arkadaşlar. Bugün burada öncelikle bu basın açıklamamıza katılan değerli basın mensubu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli üyelerine, yöneticilerine bir önceki dönem ve bir şu anki dönemden olan yönetici arkadaşlarımıza, ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Katılan sivil toplum kuruluşlarına ve muhtarlarımıza da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Kadın Kolları Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka'nın da sizlere sevgi ve selamlarını ileterek hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.